Evet, CV'ne bakalım Tamaracığım. Oha, bu ne be? Dur bakayım. Haçlı seferleri, Engizisyon mahkemeleri, taht kavgaları, Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarının çıkarılması, Hiroşima'ya atılan atom bombasında da senin parmağın mı var Tamara?
Hı hı.
Açıkça söylemek gerekirse CV'nin inanılmaz. Kötü olarak başarılı olduğunu biliyordum ama CV'nin bu kadar iyi olacağını tahmin etmemiştim Tamara.
Eh, işte zamanında yaptık bir şeyler.
Tamara, bu CV bende olacak. Dünyada kötülük peşinde koşar mıyım be? Direkt Ütopya'nın Cumhurbaşkanlığına oynarım. <laughs> Gerçi bunu hala yapabilirim. Tabii ki benim gibi hem sözde hem de özde kötüyü Ütopya nereden bulacak be?